Mekatronik Mühendisliği Derneği'nin düzenlemiş olduğu Temel İHA Drone eğitimlerine hoş geldiniz. Ben Mekatronik Mühendisi Cihan Taşkıran. Bugünkü dersimizde temel uçuş mekaniği kısmını inceleyeceğiz. Ders içeriğimiz olarak temel düzeyde hava araçlarını tanıyacağız ve uçuş temellerini kavramış olacağız. Öncelikle havadan hafif hava araçlarıyla beraber başlayalım. Bunun için sıcak hava balonları ve zeplin örneğini verebiliriz. Bu araçlar havanın yoğunluğundan daha düşük yoğunluğa sahip gazlar kullanılarak uçuş sağlayan hava araçlarıdır. Sıcak hava balonları arkadaşlar genellikle bir yakıcı yardımıyla balon içindeki havanın ısıtılması ile çalışıyor. Isınan hava genleşiyor. Genleştikten dolayı da yoğunluğu azalır. Bu da balonun yükselmesini sağlıyor. Zeplin ise helyum veya hidrojen gibi hafif gazlarla dolduruluyor. Bu gazların yoğunluğu havadan daha düşük olduğu için bu sayede zeplin havada süzülebilir duruma gelmiş oluyor. Ve bir diğer konumuz olan, asıl konumuz olan havadan ağır hava araçları kısmını da beraber inceleyelim. Arkadaşlar hava araçları taşıma kuvveti için sıcak gaz veya motor ve pervane gibi bir itki bileşenine ihtiyaç duyar. Hava araçları sabit kanat ve döner kanat olmak üzere iki sınıfa ayrılıyor. Sabit kanat kısmıyla başlayalım. Günlük hayatta uçaklar olarak adlandırılan hava araçları havanın dinamik tepkisiyle kanatlarına karşı taşıma kuvveti kazanan araçlardır. Kanatlar yani bu parçalarımız hareketsiz ve sabit bir şekilde gövde üzerinde bulunuyor. Uçuş hızına bağlı olarak taşıma kapasitelerini artırmak için kanat genişliğini değiştirmek için hareketli parçalar kanat üzerinde yer alabilir. Şuradaki kısımda görmüş olduğumuz gibi flap ve aileron dediğimiz kısımlar. Aynı şekilde kuyrukta da görmüş olduğumuz gibi elevatör ve rudder demiş olduğumuz taşıma elemanları da mevcut arkadaşlar. Tasarıma bağlı olarak kanat sayısı ve konumu ile kanat şekli farklılık gösterilebilir. Örneğin bir kargo veya yolcu uçağı yüksek ağırlıkları taşımak için geniş, olabildiğince geniş kanatlara ihtiyaç duyarken bir savaş uçağı hızlı manevra kabiliyetinden dolayı daha kısa, daha dar kanatlara ihtiyaç duyuyorlar. Ve bir diğer kısmımız olan döner kanatla da devam edelim. Döner kanat veya döner kanatlı uçaklar arkadaşlar, dikey bir mil üzerine monte edilmiş döner kanatlarının ürettiği kaldırma kuvvetiyle yer çekimini yenerek uçuşlarını gerçekleştiren hava araçlarıdır. Tek bir mil üzerindeki kanatlardan oluşan sistem rotor olarak adlandırılır. Yani şuradaki kısmımız bir rotor. Şurada da aynı şekilde farklı rotorlar görüyoruz. Burada bir quadcopter drone ve bir helikopter görüyoruz. Döner kanat için daha da fazla örnek oluşturabiliriz. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'nün döner kanat tanımı ise bir veya daha fazla rotor tarafından desteklenen hava aracı şeklinde olmuştur.
Ve gelelim uçuş esasları ve uçuşa ve uçağa etki eden temel kuvvetler kısmını incelemeye arkadaşlar. Bir uçağın en temel uçuş durumu sabit bir irtifada, yani uçuş yüksekliğinin sabit olduğu bir kısımda simetrik olduğu uçuş durumudur. Uçağın bu konumda uçabilmesi için kendi ağırlığına karşı bir taşıma kuvvetine ihtiyacı vardır. Taşıma kuvveti uçağın ağırlığından büyük olduğunda uçak yükselir. Yani uçağın ağırlığını yendiğimiz vakit uçağımız yükselmeye başlayacaktır. Eğer ki daha küçük bir taşıma kuvvetimiz varsa uçağımız alçalışa doğru geçecektir. Eşit olduğu durumlarda ise arkadaşlar uçağımız mevcut irtifasında uçuşunu ikame ettirmeye devam edecektir. Uçuş gerçekleştirilirken hava araçları 4 ana kuvvetin etkisinde kalıyor. Bunlar arkadaşlar taşıma, lift dediğimiz ağırlığımız, itme dediğimiz thrust kuvveti ve sürüklenme kuvveti arkadaşlar. Uçağın kontrol yüzeyleri sağlanarak bu kuvvetler kontrol altında tutulur ve güvenli, emniyetli bir uçuş gerçekleştirilir arkadaşlar. Bunlar nedir temel olarak bir bakalım. Öncelikle itki ve sürüklenmeye bakalım. İkisi birbirine zıt şekilde şu anki şemamızda. Arkadaşlar itme kuvveti uçağın motorları ve tahrik sistemiyle oluşturuluyor. İtkinin olduğu yön hareketin olacağı yönü belirlemektedir. İtme kuvveti sürüklenme kuvvetinden fazla olması durumunda hareket sağlanıyor. Aksi durumda hareket sağlanmamış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde belirtelim. Sürüklenme nedir? Buna da bir bakalım arkadaşlar. Drag kuvvetimiz. Uçağın hareket ettiği yönün tam tersinde uçağa etki eden kuvvettir. Sürüklenme kuvveti uçağın havaya karşı gösterdiği direnç olarak adlandırılabilir. Uçuşu yavaşlatır ve birçok çeşidi vardır. Ama asıl prensipleri itki kuvvetine ters çalışıyor olmaları arkadaşlar. Tabii farklı durumlarda mevcut olabiliyor bu konuda. Şimdi bir diğer konumuz taşıma, lifting ve ağırlık kısmımız arkadaşlar. Öncelikle taşıma kısmını, yani uçağı kaldıracak kısmında bakalım neler varmış. Taşıma kuvveti kanatlar yardımıyla oluşturuluyor. Bernoulli ilkesine göre tasarlanmış kanatlar üzerinden geçen havanın hareketiyle oluşuyor. Taşıma kuvveti kısaca uçağı havada tutan kuvvettir. Taşıma kuvvetinin yönü her zaman uçuş yönüne diktir arkadaşlar. Taşıma kuvvetinin büyüklüğü ise uçağın şekli, boyutu ve hızı gibi birçok faktörle ilgilidir. Gelelim buna karşı oluşan kuvvetimiz arkadaşlar, ağırlık kuvvetimiz. Bir uçakta bulunan tüm parçalar, yani yakıt, kargo ve yolcu etmenlerinin toplamına eşit bu dediğimiz kısım. Ağırlık tüm uçağa dağılırken arkadaşlar etkisi ağırlık merkezinde mevcut oluyor. Ağırlık kuvveti yer çekimi nedeniyle dünyanın merkezine doğrudur arkadaşlar. Yani aşağıya doğrudur bizim olduğumuz şekilde.
Ve bu kısımda biraz Bernoulli ilkesinden bahsedelim. Nasıl havada kalabiliyor bu kanat yapımız, özellikle yolcu uçakları için konuşmuş olalım. Arkadaşlar, uçak kanadındaki taşıma Daniel Bernoulli'nin keşfettiği Bernoulli prensibine dayanıyor. Bu prensibe göre akışkanın hızı ile basıncı arasında ters bir orantı mevcut. Yani akışkanın hızının arttığı bir bölgede, yani bir bölgede hareket ettiğinde basınç azalıyor. Hızın azaldığı bir bölgede ise basınç artmış oluyor arkadaşlar. Yani birbirleriyle zıt bir orantı mevcut. Burada daha rahat bir şekilde açıklayabiliriz. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir kanadın kesit görüntüsü. Ve bu kısımda arkadaşlar şu tarafımızın, yani şurada ok giren kısmımızın hücum kenarı, yani uçağın önü. Şurasında firar kenarı, yani uçağın arka tarafı şeklinde de yorumlayabiliriz. Yani uçağımız şu okların tersi yönünde, yani kırmızı ve yeşil okların tersi yönünde bir uçuş sergiliyor diyebiliriz. Burada arkadaşlar uçak kanatları Bernoulli ilkesini uygulayarak su damlası şeklinde şurada görmüş olduğumuz yapı bir profilde tasarlanıyor. Bu sayede kanadın altındaki hava üst tarafındakine göre daha yavaş ilerlemiş oluyor. Yavaş hareket eden hava kanadın altında yüksek basınç oluşturuyor. Hızlı hareket eden hava ise kanadın üzerinde düşük basınç oluşuyor. Bu durumda yüksek basınç uçağın ağırlığını dengeleyen taşıma kuvvetini oluşturuyor. Ama bunu nasıl oluşturuyor bir bakalım. Şurada misal tam orta kısımdan böldüğümüz vakit, yani şu hücum kısmından böldüğümüz vakit ve firar kısmından böldüğümüz vakit göreceğimiz şudur arkadaşlar. Şuradaki yolun şuradaki yola oranla daha uzun olduğunu. Misal buna 5x diyelim, alt tarafına da 3x yol uzunluğu diyelim. Misal diyelim ki saatte 15, ay saniyede 15 metre bölü saniye gidiyoruz. Yani 15 metre gidebilmemiz için şuradaki yolda daha hızlı bir şekilde hava hareket edecektir arkadaşlar. Daha uzun bir yol olduğu için. Çünkü ikisi de aynı yolu gidiyor. Alt tarafta yol daha kısa olduğu için daha yavaş hareket etmesi gerekecektir arkadaşlar. Bu durumda da burada hava akışımız hızlı olduğu için, çünkü yolumuz uzun, aynı hava aynı şekilde buradan başlayıp burada bitmek durumunda. Ve bundan dolayı arkadaşlar hava akışımız hızlı, alçak basınç oluşuyor. Hava akışı alt tarafta yavaş ve bundan dolayı yüksek basınç oluşuyor. Bu ta ki ne zamana kadar sürer arkadaşlar? Siz uçağın açısını çok fazla kaldırdığınız vakit arkadaşlar burada ise stall durumuna düşmüş olması oluyor. Burada da ne oluyor? Buradan hareket eden hava son noktaya ulaşamayıp üzerinde geri dönmesi durumu. Bu da uçağı çok fazla önünü kaldırdığımız durumlarda mevcut olabiliyor arkadaşlar. Bu kısma da dikkat ettiğimiz sürece Bernoulli prensibinden yararlanmış olacağızdır. Bu dersimizdeki eğitimimiz bitti arkadaşlar. Eğitim ve etkinlik duyurularımızdan, iş staj ilanlarımızdan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve dilerseniz WhatsApp kanalımıza da mevcut QR koddan ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim. Sonraki eğitimde görüşmek üzere.